on bir yaşında oğlumla birlikte saldırıya uğradım. Bu köpek beni ısırdı. Şu anda yaralıyım. Aşı kartlarım elimde. Beni ısırdı. on bir yaşında oğluma yöneldi. Onu parçalayacaktı. Bu köpeğin tasması yok, aşısı yok, hiçbir şey yok.
Böyledir.
Defalarca söylememe rağmen bunu bağlamadılar. Bundan önce de bu köpek bana üç dört defa orada saldırdı. Bizi bu köpek canımıza kastetmişti. Öfkeme yenik düştüm. Oruçluydum onu vurduğumda. Beni iki türlü günaha soktu. Bu mübarek Ramazan gününde. Benim de hayvanlarım var.
Pişman mısın?
Tabii ki pişmanım. Günah sahibi oldum. Ama onlar da pişman olsun. Onlardan da şikayetçi olacağım zaten.
Ceza, hayvanlara özgürlük.
Kim döndü?
Hayvanlara özgürlük. Hayvanlara özgürlük.